Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün Bitcoin, Dogecoin ve Shibacoin ile ilgili anlık görüşlerimi, tahminlerimi, analizlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir, haberiniz olsun. Şu anda Bitcoin kırk beş bin beş yüz dolar civarında, günlük grafiği açtım sizlere. Burada önemli bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Ee, yaklaşık on Şubat ve yirmi yedi Şubat'ta, yirmi sekiz Şubat'ta Bitcoin, e, kırk dört bin sekiz yüz, e, desteğini kullanarak altmış bin K'lara kadar çıktı. İki sefer bu desteği kullandı. Bakın. İlk önce bir kırılım gerçekleşti. Bizim kırk beş bin iki yüz yetmiş altı direncimiz kırıldı. Bir retest yaptı. Ardından yükselişini arada hafif mumlarla, bakın mum salmış. iki defa, üç defa, dört defa salmış. Fakat günlükte mum kapatmamış. Yani burası güçlü bir destek. Bizim altmış binlerin üstünü de görmemiz için, altmış binleri de görmemiz için bu desteğin üstünü altına kırmaması lazım. Burayı destek olarak kullanıp, güçlü destek olarak kullanıp yukarı doğru sivrilmesi lazım. Altcoin'lerde de rally istiyorsak, güzel yükselişler bekliyorsak. Bitcoin ile ilgili, e, önemli vereceğim husus burası. Şu an bu kısma ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Buradayız. Günlük grafikteyiz. kırk dört bin sekiz yüz bandı önemli. Günlükte mum kapanışı önemli. Şu anda bakın o bizim kırk beş bin iki yüz yetmiş altı direncimiz kırıldı. Bir retest aşamasında şu an tam da, e, desteğin ucuna değmiş durumda. Buradan artık kendini yukarı doğru atması lazım Bitcoin'in günlük kapanışı. Yani gecenin saat üçte buranın yukarısında yaptığı sürece hiçbir sıkıntımız yok arkadaşlar. Haberiniz olsun, yükselişin devam edeceğini ben kendi tahminimce düşünmekteyim. Altcoin'lere de bu sırayla yansıyacaktır. Şimdi Dogecoin ile ilgili de konuşalım. Sonra Shiba ile ilgili konuşalım. Dogecoin de iki T L on sekiz kuruş. Dediğimiz gibi Dogecoin'de yükseliş bekliyorsak arkadaşlar ilk önce iki lira otuz iki kuruş, e, direncinin üstünde dört saatlik mum kapatması lazım. Ama Bitcoin bu derece seyrettikçe zamanla olacaktır arkadaşlar. O da kendini atacaktır yukarıya doğru. Onun için biraz daha sabretmek lazım. Bakın iki aydır sabrediyoruz. Biz bir kırk dokuzları da gördük. Onun için fazla şey yapmayın arkadaşlar. Sabırsız olmayın. Biraz daha, az daha sabır diyorum. iki otuz iki kırıldığı an onun da hedefi iki lira kırk yedi kuruş olacaktır. Evde bilgisayarımda duruyor. Destek direnç noktaları, şu an mobildeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer kırılırsa bakın ilk pump'ını da Elon Musk'ın dahil olduktan sonra bu iki nokta otuz iki kuruş kırıldıktan sonra yaptı ikinci pump'ını. İlk pump'ında zaten üç lira kırk altı kuruşlara kadar çıktı. Bakın altına bir mum kapattı burada yirmi, yirmi üç Nisan'da. Sonra bir ters retest yaptı. İkinci defa denedi. Kırıldıktan sonra gittiği nokta Dogecoin'in yaklaşık bakalım hemen beş liranın üzerinde. Onun için şimdi bir yine bir ters retest olayı var. Yani kırması lazım arkadaşlar. Direnç kendine bakın buraya kadar saldı. Şöyle göstereyim hemen. Buralara bir kırk dokuzlara kadar salmıştı. Denedi arkadaşlar. Maalesef kıramadı yedi Ağustos'ta. Şimdi tekrardan denemeye gidecektir Bitcoin'in yükselişiyle birlikte. Ben devam edeceğini düşündüğüm için böyle düşünüyorum. Ondan sonra kademe kademe dirençleri kırarak yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum arkadaşlar Dogecoin'de. E, fark ettiyseniz Shiba Coin'de Dogecoin'le birlikte yükselmişti geçen iki gün önce. E, Bitcoin'in kırk beş K'yı kırdığı gün. Shiba Coin'le de ilgili destek direnç noktalarını söyleyebiliriz. Hemen tekrardan şöyle belirtelim. Şöyle. Şu anda altı bin beş yüz altmış iki bandında. Yani Shiba Coin'in de ilk önce şurayı kırması lazım. Bakın. Ee, şöyle. yedi bin yedi yüz yirmi bir. İlk önce ama yedi bin, hemen onu da çizeceğim. yedi bin bandının aşılması lazım öncelikle arkadaşlar. Bakın. Mum salmış ama üstünde mum kapatamamış. Gördüğünüz gibi şurada. yedi Ağustos'ta o da kıramamış. İlk önce altı bin dokuz yüz kırk dört bandının üstünde bir işlem hacmi, yani işlem fiyat görmesi lazım. Ondan sonra yedi bin yedi yüz yirmi biri zaten test edecektir. Benim düşüncem böyle. Bitcoin'den de yükseliş bekliyorum hala da. Bugünlük kapanışı yeter ki kırk dört bin sekiz yüzün altında yapmasın. Yapmadıkça sıkıntımız yok. Devam edecektir arkadaşlar. Piyasa olumlu. Güzel haberler de görüyorum. Ara ara bakıyorum haberlere de. Güzel haberler var. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yarından itibaren tekrardan eski sistemimize dönüyoruz. İki günlük bir böyle olmak zorunda kaldı. Maalesef elimdeki şeylerle yapabileceğimin en iyisini vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.